Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Titus'un Cygnus klonunu inceleyeceğim. Öncelikle kelebek bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tasarımı var. Şimdi kısaca bir kutu içeriğini göstereyim size. Şu tarz klasik kutu tasarımına sahip ve bu üzerinde gördüğünüz şeyler üzerindeki koli bandının izleri. Çıkaramadım. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Biraz zorla, zorlamak istemediğim için çıkaramadım. Kutu içeriğine gelirsek hemen şurada göstereyim. Yedekleri var. Her parçanın yedeği gayet iyi. Bir de şöyle iki tane bite handle ring yollamışlar. Kutu içeriği bu şekilde, bu kadar. Kelebeğin diğer özelliklerine, sallama hissiyatına vesaire gelirsek. Kelebek gayet hoş. Yani nasıl anlatabilirim size bunu bilmiyorum ama hani normalde mesela başlangıç kelebeği olarak Kraken tavsiye ederler ama bilmiyorum, ben buna <laughs> bayıldım. Başlangıç kelebeği olarak bu da alınabilir gayet. Çünkü ağırlık olarak yine Kraken'e benzer bir ağırlığı var. yüz on bir yüz on beş civarı bir şey olması lazım ve bu ağırlıklar kelebeğin bıçak tasarımına göre de değişiyor. İstediğiniz bıçak tasarımını alabilirsiniz. Mesela şu an bendeki bu Bowie. Şu anda şuraya koyduğum fotoğraftaki ise Feather dediğimiz bıçak tasarımı ve o da gayet şık ve alınabilir bir bıçak tasarımı. Yani genel olarak ikisi de benzer birbirine. Herhangi bir hissiyat farkı vesaire yok ama o, o biraz daha hafif. beş gram civarı bir şey daha hafif olması lazım. Evet, kelebeğin tasarımına daha yakından değinmek gerekirse gördüğünüz gibi G O'nun üzerinde çok ince işlemeler vesaire var. Çok güzel bir tasarımı var. Jim pinleri olsun, tutuşa çok güzel katkı sağlıyor. Zaten sandviç bir model olduğu için tutuşta herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz zaten. Ama genel olarak kelebekteki bu tasarım, tutuş vesaire mükemmel bir şeyde. Şu şekilde pinlerini de göstermek istiyorum. Çünkü pinlerinin tasarımı da aynı şekilde güzelime gidiyor. Evet. Tasarım kısaca bu şekilde. Bu vidalara vesaire değineyim. Şuralar T altı, T altı olması lazım. Değil mi? T altıdır herhalde. Değilse yazarım şuraya bir yere. T altı olması lazım. Normal vidalarımız ise T on. Klasik. Kelebeğin... Aa! Ayağıma düşürdüm. <laughs> Kelebeğin genel elde oturuşu vesaire çok iyi. Normaldeki kelebek boyundan biraz daha uzun bir kelebek boyuna sahip. Bu kelebeğin boyu yaklaşık yirmi altı santim, yirmi beş buçuk santim civarı bir şey ve normalden bir yarım santim, bir santim daha fazla uzun. Bu nasıl bir problem teşkil ediyor? Etmiyor. Problem yok çünkü sallama hissiyatı bakımından herhangi bir fark yok. Aynı şekilde bir kusur yok. Eğer uzunluk şu şekilde etki edebilir. Kelebek fazla uzun olursa denge bozulabilir. Ama bu kelebekteki denge çok güzel kullanılmış ve gerçekten hiçbir problem yok denge bakımından vesaire. Orijinal tasarıma ve V Z M ile kıyaslamak gerekirse orijinalini Allah nasip etsin artık. Orijinali hiç denemedim ama Tahminimce orijinal V Z M'ye daha çok benziyordur. Çünkü bu kelebeğin kabza yapısı V Z M'ninkinden biraz daha kısa. Ay kısa diyorum, kalın. Ve bu kabza yapısı problem teşkil etmiyor tabii ki yine aynı şekilde ama hani biraz daha kalın. Bunu hissedebiliyorsun. Hissedebiliyorum. Çünkü ikisini de denedim. Ama denememiş olsam anlayamam. O kadar arada küçük bir fark var. O yüzden pek önemsenecek bir şey değil. Hani hangisi sizin daha çok hoşunuza gidiyorsa onu alın bence. Ben size hangisini tavsiye ederim? Titus tavsiye ederim ya. Bilmiyorum. V Z M de güzel aslında. Yani ikisi arasında ben de çok kararsızım. İkisi de çok güzel kelebekler. İkisi de çok kusursuzlar. Hani ikisinde de aynı problem var. İkisinde de tolerans problemi var. Ama göstereyim şunu da tolerans problemi değinmişken. Bu kelebekte de gördüğünüz gibi çok çok küçük bir tab var. Bunu düzeltemedim. Bir arkadaşım da bu kelebekten aldı ve onda bu tab sorunu yoktu. Yani bende var. Demek ki bazılarında oluyor. V Z M'de nasıl bir problem vardı? Onda da aynı şekilde undersize problemi vardı ve kelebek bazen takılıyordu. Düzeltmesi biraz zordu normale kıyasla. Çünkü normalde ben tune yapmayı bilirim fakat V Z M'de biraz zorlandım. Genel olarak bu şekilde. Başka ne denebilirim? E, kelebeğin o sallama hissiyatı mükemmel ya. Böyle ver bana bir saat sallarım, o şekilde güzel. E, kelebeğin tutuşuna vesaire zaten değindim. Tasarımına da kısaca değindim. Orijinal tasarımına göre bence pek bir fark yok herhalde. Bilmiyorum <laughs> almadığım için. V Z M ile bunu kıyasladım herhalde. Kısaca anlamışsınızdır umarım. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yine sorabilirsiniz V Z M ile kıyaslamak için. Hani fiyat bakımında zaten V Z M'ye yakın. Yani altmış beş altmış dolar civarı bir şeydi herhalde. Şöyle bir kelebeği kısaca sallayalım. Evet, kelebek bu şekildeydi.
Sesi de bu şekilde. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum ama ben bunu Kraken'e Kraken'le çok kıyaslıyorum. Çünkü yani başlangıç kelebeği olarak hani paranız varsa, bu zor bir şey ama paranız varsa gerçekten alınabilir bir model. CYGNUS modeli. Çünkü çok hoş. Genel olarak her konuda çok iyi. Hani başlangıç kelebeği olarak değil de bir ikinci kelebek olarak gerçekten alınabilir bir kelebek. Çünkü çok güzel. Her konuda çok güzel. Neyse. Ee, kelebek bu kadardı. Herhangi merak ettiğiniz vesaire bir şey var mı bilmiyorum ama Instagram'dan sorabilirsiniz. YouTube'dan, yorumlardan sorabilirsiniz. Fark etmez. Şuna da değinmek istiyorum bu kanalın yeni gidişatı için. Ee, şu anda mesela yeni prodüksiyon seti aldım. Yani ne aldın mesela diyeceksiniz. Ee, ışık aldım. Yani softbox aldım daha doğrusu, işte yeşil perde vesaire aldım ve kendi stüdyomu yapmaya çalışıyorum gibi. Mesela şu anda ben babamın ofisinde çekiyorum. Bu videoların neredeyse hepsi babamın ofisinde çekildi. Ve babam boş olduğunda ben inip çekiyordum ve dediğim gibi video kalitelerinden pek beğenmiyorum. Sizin beğenmeniz bilmiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ama ben pek beğenmiyorum ve daha kaliteli videolar çekmek için kendi stüdyomu yapmaya çalışıyorum. Nasıl diyeceksiniz? E, binanın deposunda, evimizin binasının deposunda boş bir yer var. Orayı biraz temizleyip bir şekilde kullanmayı düşünüyorum. Umarım halledebilirim en yakın zamanda ama kalite artışı gerçekten çok güzel olmasını umuyorum. Bu orayı eğer halledebilirsem, stüdyo olarak düzeltebilirsem videolardaki kalite artışı gerçekten çok güzel olacağına inanıyorum. E, merak ediyorsanız konunun detaylarını vesaire Instagram'dan sorabilirsiniz. Aynı şekilde de yardımcı olmak istiyorsanız mesela sendeki ekipmanlar ne, şunu şöyle kurarsan daha iyi olur vesaire. Mesela elimde şu anda güzel bir kamera yok. Kamera önerisi yapabilirsiniz. Ucuz, uygun fiyatlı olması önemli benim için. E, telefon kamerasıyla devam ediyorum. Yani dediğim gibi bir, bir kamera vesaire önerebilirsiniz aynı şekilde bana. E, bu kadar. Evet. Değinmediğim ne kaldı? Son olarak bir de kanalın büyümesinden bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda kanal çok hızlı bir büyüme kazandı. Genel olarak canlı yayınlardan kazandı tabii ki ama bu yani desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. E, kanala like atıp abone olursanız bu desteği sürdürebilirsiniz. Hani benim de ihtiyacım var bu kanalın büyümesine ve şu sıralar sponsorluk başvurularına başladım. Yani hem L D Y firmasına hem de Thomas Balisong firmasına e, dedim ki işte kanalım var, video çekiyorum. Türkiye'de sizin firmanızı tanıtmak isterim. Umarım kabul ederler. Bilmiyorum şu anki durumu. Kabul ederlerse size çok daha kaliteli kelebekleri tanıtabildiğim bir kanal olacak artık bu. Yani dediğim gibi inşallah kabul ederler. Yani dualarınızı bekliyorum. Yani yar desteğinizi bekliyorum aynı şekilde. Kısaca böyle bir video. Merak ettiğiniz bir şey varsa Instagram'dan, YouTube'dan, her yerden yazın. Bana yazmanız yeterli, cevap veririm.
Olabildiğince destek olmaya çalışırım. Hadi Allah'a emanet, selametle.